Kabrio seven arkadaşlar burada mı? iki bin on sekiz model Audi A üç aracımıza komple catback sistem yapıldı. En ön tarafa downpipe'ımız, altmışlık krom, birinci varex'imiz, ikinci varex'imiz, Y-pipe çift çıkışımız burada. Tek taraftan orijinal yerinden verdik. Arkadaş yarın öbür gün S üç difüzör taktırmak isterse buradan çıkışımızı verebiliriz. Kumandadan açtım. Arabayı çalıştıralım. Maşallah. Gaz verelim. Kumandadan kapattım. Gaz verelim. Kapattığımızda direkt orijinal sesli oluyor arkadaşlar. Tekrardan açıyorum. Yap artık şovunu.